Harun Reşit dönemin halifesi Bizans'tan ciddi manada bir vergi alıyor. Bizans İmparatoru bu mal ve parayı vermemek için bir teklifte bulunuyor. Diyor ki ben 400 tane böyle alim olan papazımı size göndereceğim. Münakaşa etsinler, münazara etsinler. Eğer biz galip gelirsek bundan sonra vergi vermeyelim. Ama siz galip gelirseniz vergi vermeye devam edelim. Kabul mü? Kabul diyor. Bir rivayette 40, bir rivayette 400 tane papazını gönderiyor. Halife Dicle kenarında toplanmalarını emrediyor. Sadece karşılarına İmam Şafii'yi gönderiyor. İmam Şafii şöyle omzuna bir seccade atmış, yavaş yavaş oraya varıyor. Seccadesini omzundan alıyor. Dicle nehrinin üzerine fırlatıyor ve kendisi yürüyerek onun üstünde dimdik duruyor. Evet ey insanlar, buyurun sorularınızı sorun diyor. Bakıyorlar ki nehrin üzerinde duran bir adam. Onun kerameti karşısında etkileniyorlar. Onun heybetinden de etkileniyorlar ve oracıkta Müslüman oluyorlar. Bu kadar büyük bir hadiseyi ancak hak dinin mensubu birisi yapabilir diye Cenab-ı Hak orada hidayet nasip ediyor ve hidayete gelip şehadet getirip Müslüman oluyorlar. Bizans İmparatoru bunu duyunca şöyle diyor. İyi ki münazarayı orada yapmışlar. Eğer bizim topraklarımızda yapsalardı korkarım o İmam Şafii hepimizi Müslüman yapardı. İmam Şafii bir gün ders verirken 10 defa talebeleri saymış, 10 defa böyle oturup kalkıyor, oturup kalkıyor, oturup kalkıyor. 10 defa kalktığını gören talebeleri soruyor. Ya imam niçin böyle sürekli kalkıyorsunuz? O da diyor ki biz burada ders verirken kapının önünden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan gelen onun torunlarından birisi geçiyor. Peygamberimizin torunu ayaktayken bizim gibi birisine oturmak reva değildir diyor. Ona hürmeten kalkıyorum. Nasıl bir peygamber aşkı, nasıl bir hürmet. O hürmet gösterince insanlara da hürmet gösterebilme özelliğini Allah kalplerine veriyor. Demek ki İmam Şafii böyle hürmet kazanmış. İmam Şafii'nin o 53 senelik hayatına sığdırdığı o kadar çok İslami çalışma var ki. Ama beni en çok etkileyen ne biliyor musunuz? Ömrünün sonlarına kadar her gün bir hatim Kur'an'dan indirmesi. Her gün bir hatim. Ramazan ayı geldiğinde bir sabah bir akşam olmak üzere günde 2 hatim indirmesi. İhtiyarlandığı zaman, yaşlandığı zaman artık takati gelmeyince başkasından dinlemek suretiyle gene hatmini tamamlıyor, bundan vazgeçmiyor.
Kardeşlerim çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Vefatına yakın zamanlarda Mısır'a gitti, Kahire'de yaşamaya başladı. Vefatı esnasında şunu söyledi: ben artık dünyadan göçüyorum. Fakat ümit şerbetini içiyorum. Kerim olan, ikram sahibi olan Rabbime gidiyorum dedi. İnsanlar onu defnettikleri zaman kazdıkları topraktan muazzam bir misk kokusu yayıldı. Bu misk kokusu bütün şehri kaplamıştı. İnsanlar mest oldular, kendilerinden geçtiler ve ağlamaktan kendilerini tutamadılar. O gün bugündür Kahire'de onun kabri ziyaretgah olmuş. Zaten Gazze'de doğması bizi bir kez daha İmam Şafii'yi tekrar tekrar hatırlamaya, onun üzerinden bazı şeyleri fark ettirmeye sevk ediyor. Onun hayatından birkaç nasihat okuyup isterseniz bitirelim. Diyor ki Allah-u Teala'yı bilen kurtuluşu bulur. Dininde titizlik gösteren kötülüklerden kurtulur. Nefsini ıslah eden saadete kavuşur. Kim şu üç şeyi yaparsa imanı kamil olur. Emri bil maruf yapmak, yani Allah'ın emirlerini yapmak ve yaymak. 2. Nehy anil münker yapmak, yani Allah'ın yasaklarını yapmamak ve yapılmaması için uğraşmak. Yani bunu anlatmak. 3. Her işinde Allahu Teala'nın dinde bildirdiği hudutlar içinde bulunmak. Diyor ki dünyada zahid ol. Dünya malına bağlanma. Ahireti isteyici ol. Onun için çalış. Her işinde Allah'ı hatırla. Böyle yaparsan kurtulmuşlardan olursun. Ruhsat ve tevillerle uğraşan alimden fayda gelmez diyor. Bir insan hem dinini hem de dünyasını sevdiğini söylüyorsa yalancıdır diyor. İnsanları tamamen razı ve memnun etmek çok zordur. Bir kimsenin bütün insanları kendinden hoşnut etmesi mümkün değildir. Bunun için kul daima Rabbini razı ve memnun etmeye bakmalı, ihlaslı olmaya çalışmalıdır diyor. Senden daha çok malı ve parası olan kimseyi kıskanma. O malına ve parasına hasretle ölür. İbadeti ve taatı çok olan kimseleri gıpta et. Yaşayanlar da sonunda ölecekler için onların dünyalıklarına özenmeye değmez. Hiçbir kimse yoktur ki dostu ve düşmanı olmasın. Madem ki böyledir, o halde Allah-u Teala'ya itaat edenlerle beraber olun. Onları sevin. İlim ezber edilen şey değildir. Bakın bu çok güzel. Ezber edilen şeyden temin edilen menfaat ve faydadır diyor. Ya Resulullah'ın ve sahabelerin yolunda olmayanı havada uçar görsem yine doğruluğunu kabul etmem diyor. Herkese akıllı denmez. Akıllı kimse kendisini her türlü kötülükten koruyabilendir, özellikle ahiret kötülüklerinden. Şimdi buna dikkat edin. Kalbine ilahi bir nur penceresinin açılmasını isteyen şu dört şeyi yapsın. Günün belli bir vaktinde yalnız kalsın ve huzura dalsın. Bence bu da çok önemli. Ben de çevreme hep tavsiye ederim. 2. Midesini pek fazla doyurmasın diyor. 3. Sefih kimselerle düşüp kalkmayı bıraksın, kötü kimselerle düşüp kalkmasın diyor. 4. İlimleriyle yalnız dünyalık arzu eden kimselere yaklaşmasın diyor. Bu da çok güzel, diyor ki hiçbir vakit yoktur ki İlim çalışmak ve onu mütalaa etmek kalbin en ince ve gizli noktalarını harekete geçirmesin, hiçbir zaman yoktur ki hüzün ve kederi yok etmesin. İlim insanda böyle yüce duygular uyandırır diyor. İki kişinin darıldıktan sonra birbirinin ayıplarını ortaya çıkarması münafıklık alametidir diyor. Ve şu söz çok güzel, hizmet edene hizmet edilir. Rabbim İmam-ı Şafii'nin yolunda eylesin, onun ufkunu anlayıp yaşamaya çalışanlardan eylesin. İmam Şafii'ye böyle layık talebeler olmayı hepimize nasip etsin. Hayatları sarsıcı bu insanların. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gittikleri için sarsıcı, onun sünnetine uydukları için sarsıcı. Rabbim bize de sünnet-i seniyenin kıymetini anlayabilmeyi nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.